Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Hazal Subaşı ve muhteşem görüntüleriyle Kasaba Doktoru dizisinin setinden özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın setten gelen ard arda muhteşem görüntülerini, en yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.